Merhabalar dostlar, arkadaşlar şöyle orası burası oynayan hisse tabi kendiniz de görüyorsunuz, bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir şeyler yapmış. Tedbir kararı geldi, hemen bakalım ne tedbiriymiş. on altı Haziran iki bin yirmi beşte on sekiz yirmi dokuzda arkadaşlar seans biter bitmez kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Haber ne diyor? Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi olarak karşımıza çıktı. Baktığımız zaman Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Bigen arkadaşlar, bakın şimdi grafiğe yine bakacağız. Bigen payları on yedi Haziran iki bin yirmi beş tarihinden on altı Temmuz iki bin yirmi beş tarihine kadar açığa satış ve kredi işlemleri konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Zaten açığa satış işlemi fiilen dört Temmuz'a kadar zaten yapılamıyor arkadaşlar. Yani bununla ilgili zaten S P K'nın bir kararı vardı gözüküyor. Bakın hissede arkadaşlar Bigen neydi? Birleşim Grup Enerji Yatırımları A Ş. Hisse arkadaşlar bir defa on dokuz liradan hızlı bir şekilde on bir liraya çekildi ki neredeyse yüzde elliye yakın düşüş. Sonra on bir liradan arkadaşlar baktığımız zaman on yedi liraya kadar çıktı. yüzde altmışa yakın bir yükseliş ve arkasından on yedi liradan on üç liraya kadar hızlı bir düşüş. Bu da yüzde otuza yakın arkadaşlar bir düşüş anlamına geliyor. Yani zırt pırt oynamış gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.